Hindistan'ın Pune şehrinde oldukça neşeli bir kreş. Ama acilen genişletilmesi gerekiyordu, zira artık dar gelmeye başlamıştı. Farklı bir yol denemeye karar verdiler ve hurdaya çıkmış nakliye konteynerlarını kullandılar. Bu çelik kutular çocuklar için artık bir oyun odası. Burada matematik ve coğrafyaya ilk adımı atıyorlar, geri dönüşümün önemini kavruyorlar.
This building was ready.
Çocuklar kreşe devam ettiği için onları rahatsız etmeyecek bir alternatif oluşturmak istedik.
So we wanted to create something which doesn't disturb, because the kids are already coming. So if you go for a cement constructed building, that disturbs.
İnşaat halinde bir yapıya girmek iyi olmazdı. Hızlıca halledilebilecek bir şey arıyordum.
So I was searching for something that can be quickly constructed.
Ayrıca ileride bir tarafını değiştirmek istersek seçeneğimiz de olacak.
Uh, and if at all in future we want to change something, then that option is there because it's a mobile kind of uh, construction.
Çünkü bu mobil bir yapı.
और तुम्हारा तरफ से कुछ और यहाँ का खाली फ्रेम है ना।
Sonali Fatke ve Dara Kabaria konteynerları temin eden şirketi yönetiyorlar.
So there are six columns. Same अभी जो
iki bin on altıda tamamı atılmış olan nakliye konteynerlarını kullanarak evler, çalışma alanları ve dört duvarın içinde bulunabilecek her şeyi tasarlamak ve inşa etmek için Studio Alternatives'i kurdular.
The motivation uh, that we have to work behind this is also a very big environmental factor where we feel that nothing should go waste and we should be able to work with all kinds of material that we have around us.
Bizi bu konuya yönlendiren hiçbir şeyin boşa gitmediği çok önemli çevresel faktörler. Etrafımızdaki her türlü malzemeyle çalışabilmeliyiz. O kadar çok ve karmaşık malzeme yarattık ki kendimiz de ne yapacağımızı bilmiyoruz ve sonu da çöplük oluyor.
So as humans, we've created so many complex materials and that we ourselves don't know what to do with, and it is just ending in landfill.
bin dokuz yüz elli altıdan beri nakliye konteynerları yük taşımacılığının standardı oldu. Paslanmaz çelikten üretiliyorlar ve taşımacılıkta on yıl kadar kullanılıyorlar. Sonra hurdaya terk ediliyor ve eritilmeyi bekliyorlar. Bir konteyneri eritmek için sekiz bin kilowatt saat enerji harcamak gerekiyor. Onları binaya dönüştürmek içinse bu enerjinin sadece yüzde beşi yeterli.
ये जो access है,
Kendilerine yol gösterici olan yeniden kullanım ilkeleri doğrultusunda iki ortak işe koyuldu. Dara ve ailesi için tamamen hurda ve atık üç nakliye konteynerinden yapılmış bir ev tasarladılar ve inşa ettiler.
So this entrance door uh, is made with old, old windows and uh, again glass which are reclaimed.
Bu giriş kapısı eski pencere ve geri kazanılmış camdan yapıldı.
And once you enter, this house is made with uh, three twenty feet containers uh, converted into two bedroom house.
Üç konteynır kullanılarak iki yatak odalı bir eve dönüştürüldü.
This is a kitchen sink cum wash basin.
Burası mutfak ve burada da lavabo var.
So uh, with the restrictions of keeping the plumbing in one uh, container,
Lavaboyu da eski bir varilden yaptık.
try to come up with the wash basin cum sink made out of old barrel, and water can be used uh, either of the side.
Böyle bir sistemle de su her iki tarafta kullanılabiliyor.
yirmi iki bin euroya mal olan mavi ev, müşterileri cazip ama uygun maliyetli ve çevre dostu bir yaşam alanı seçmeye ikna etmede yararlı oldu. Bir nakliye konteyneri on iki metreye kadar uzunlukta olabilir. Toksik kimyasallara maruz kalmayı ortadan kaldırmak ve aynı zamanda paslanmayı önlemek için iyice elden geçirilmeleri gerekiyor. Her biri yüz bin rupi, yani yaklaşık bin üç yüz euroya mal oluyor. Tipik bir konteyner evin yapımı yaklaşık üç ila altı ay arasında sürüyor ve daha sonra dünyanın herhangi bir yerine taşınabiliyor. Örneğin dünyada en çok karbondioksite neden olan malzemelerden biri olan çimentoyla inşa edilen evlerden çok daha düşük bir karbon ayak izine sahip. Ancak bu konteyner evler henüz bir konut çözümünden ziyade deneme aşamasında.
This, this becomes mainstream in terms of acceptance, that people think that reuse is not because I can't afford it, but because it's making aesthetic and environmental sense.
Bu geniş çevrelerce kabul görene dek, yani insanlar bu yeniden kullanımı daha pahalısını alamadıkları için değil de estetik ve çevre koruma açısından mantıklı buldukları için tercih edene dek bizim de çabalama sürecimiz devam edecek.
So till we achieve that, uh, probably, you know, it's we are still in that zone where we are trying it out.
Tasarımcılar bugüne kadar on altı konteyner ev inşa ettiler ve yüz yirmi tona yakın çeliğin erimesini önlediler. Ve belki daha da önemlisi, yeniden kullanım ve çevre dostu yapı fikirlerini toplumun genç kesimlerine yaymaya başladılar.